Herkese selamlar dostlar. Bu videomuzda PES Mobile değişik bir maç yapacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Üf, hadi bir rakip. Hadi lan. Aha geldi. Kim geliyor? Belçika Zülfikar mı? Sikecek beni. Kadrom böyle, adamın kadroya bakalım. Aa, gel. Beni, ah götümden. Sikecek beni. <laughs> Kadrom böyle, başla hadi ya. Hadi Zülfikar. Başla lan. Hadi lan. Oğlum taktik yapma lan. Abi saça bak. Ve maç başlıyor. City Arena'da Türkiye Belçika maçı. Türkiye Zülfikar kardeşim yenil lan. Bak Türkiye ile maç yapıyoruz. Firmino Türkiye'de, Guardiola Türkiye'de. Kevin De Bruyne var adamın. Hayır. Alderweireld var adamın. Anda aha. Nasıl pas veriyorsun lan? De Bruyne. Oo, adam güzel oynuyor. Adam güzel oynuyor baba. Offside lan. Offside. Dik baba dik. Ronaldo vurursun. Aa. Lan nasıl pas atıyorsun? Pazarda var adamın. Oba kaptırdı. Firmino. Firmino gidiyor. Firmino. Aa. Hadi Ronaldo. Kevin De Bruyne. Şule. Ay nasıl oynuyorum ya? Çok kötü oynuyorum. Aa Mbappe. Mbappe sal bana o topu. Sal bana. Helal lan.
Lan ona değil lan. Niye ona attın? Aa bak ayıp ediyorsun. Ronaldo! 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 Cristiano Ronaldo! Türkiye bir sıfır önde. Belçika karşısında Türkiye önde. Oha Guardiola. Ver aşağı koçum. Griezmann. Lan! Hayır. Mbappe. Mbappe atamadı. Kazma. <laughs> Dik baba. Dik lan dik. Aha. Firmino. Firmino. Aha. Ne yapıyorsun lan? Kazma aman. Küfür yok. Küfür yok. Hazard. De Bruyne. Oğlum Firmino. Oo adamım. Ronaldo kaçtı. Allah'ım vereceğim pası ya. Nasıl pas veriyorsun? Ve ilk yarı bir sıfır. Türkiye Belçika karşısında bir sıfır önde. İkinci yarıya bakalım. Rakip taktiğe girdi. Girdi mi girmedi. İkinci yarıya Belçika başlayacak. Messi oyunda. Messi. Evet Messi. Mbappe çıktı. Messi girdi. Kimi? Kaptır abi. Çok toplu oynuyorsun koçum. Aha Eden Hazard. Helal kaleci. Ver aşağı. Firmino orada boş. Ronaldo. Lan Firmino'ya gelmedi. Korner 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 bizim evet. Şöyle bir kes bakayım. Lan top kimde?
Helal kaleci. Messi kovaladı, alamadı. Ferran Torres. Hazard. Hadi Ronaldo. Aa, alamadı. Alamadı. Lan kaptırdım. Firmino. Lan ne yapıyor? Tielemans. Kaptırıyor mu? Kaptırmadı. Eden Hazard. Firmino kaçtı. Yoruldu adam. Öldü öldü. Eder Militao. Dikme dikme. Ronaldo kaçtı. Ronaldo. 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 Atamadı. Nasıl atamadım onu ya? Eden Hazard. Lemes. Aa! Aa! Hayır. Hayır. Helal Çerni'ye. Ve maçı kazandım be. <laughs> Ya. Ne oldu Belçika? Ve puanım arttı. Bakalım ödüllerim ne olacak? Oha. Anla şunlarla ya. Oha ya. Çok param gitti ya. Gold bal verdi. beş bin altın verdi. Takım ruhumda doksan yedi. Çok iyi. Şu topu açalım. Kim gelecek bakalım. Şu gold balı falan alalım.
Sözleşme, temsilci. Bakalım hangi kazma geliyor? Evet. Kazma geliyor. My Club kazma. Evet. Arjantin'den Messi mi? Bu kim lan? Boca Juniors'tan Bok. Kim bu? Lopez Mopez Stoper çöp. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.